Hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde kümeleri anlamaya çalışacağız arkadaşlar. Hadi gelin hep beraber 6. sınıf konusu olan kümeleri Yıldırım Bilgi ile giriş yapalım. Arkadaşlar, küme ne demektir? Küme birbirinden farklı nesnelerin bir araya gelerek oluşturduğu gruplardır. Ama bakın altını çizmişim. Kesinlikle bu küme, yani oluşturan gruplar iyi tanımlanmış olacak. Ne demektir iyi tanımlanmış arkadaşlar? Herkes tarafından aynı şekilde anlaşılması gerekecek arkadaşlar. Siz öyle bir tanım yapacaksınız ki kişiden kişiye değişmeyecek. İnsanın aklına, herkesin aklına aynı şey gelecek. İşte böyle oluyorsa küme olmakta. Eğer kişiden kişiye değişen, belirsizlik gösteren kelimeler cümlede kullanılıyorsa küme belirtmez. Mesela bazı kelimesi, kısa, uzun, çalışkan, tembel, zeki, birkaç, yaramaz gibi. Yani özellikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Hani sıfat diyoruz bu arada. Orada bir şey özelliğini belirten bir özellik, betimleme yapmışsak, niteleme yapmışsak genelde o cümlelerde küme ifadesi olmuyor. Kişiden kişiye değişir. Çalışkan neye göre çalışkan? Tembel kime göre tembel? Belli bir sınırı var mı? Kısa uzun. Neye göre kısa uzun? Neye göre kısa? Hani bu kişiden kişiye değiştiği için bunlar küme belirtmez. Küme belirtmesi için iyi tanımlanmış olması gerekmektedir arkadaşlar. Hemen bunu sorumuzla daha iyi anlamaya çalışalım. Aşağıdaki ifadelerden hangisi küme belirtmez diyor. A şıkkı, sınıfta İngilizce kursuna giden öğrenciler. Arkadaşlar gelirsiniz sorarsınız sınıfa. İngilizce kursuna giden öğrenci ya da bir listesi vardır. Bu herkes tarafından anlaşılır. Evet, bu bir kümedir. Yani bulunur, nettir. Haftanın P harfiyle başlayan günleri, B şıkkına geçtim. Evet, P harfiyle başlayan günler nedir? Azıcık düşündüğünüzde pazartesi, perşembe ve ne yaparsınız? Pazartesi, perşembe ve pazar günü olduğunu hemen ne yaparsınız? Biraz düşündükten sonra söylersiniz ve herkes bunu söyleyebilir. Asal rakamlar C şıkkı. Evet, rakamlar neydi? 0 ile 9 aralığındaydı. Asal olanları ne yapar? Herkes söyleyebilir. Ama D şıkkına baktığımızda sınıftaki kısa boylu öğrenciler. Arkadaşlar kısa boylu kime göre kısa, kime göre uzun? Bu bir belirsizlik ifadesi olduğu için bizim D şıkkımız arkadaşlar burada küme belirtmiyor. Kısa boylu ifadesi küme belirtmiyor bu cümle.
Geçelim başka bir özellikle kümeyi belirtip ya da belirtmeme özelliğini anlayalım. Şimdi bize diyor ki soruda aşağıda verilen ifadelerden küme belirtilenleri tik, belirtmeyenleri çarpı işaretleyiniz diyor. A şıkkı sınıfımızdaki çalışkan kızlar. Arkadaşlar çalışkan sözcüğü değişiklik gösterir. Küme belirtmez. Bazı günler hangi gün? Salı mı? Perşembe mi? Bu da küme belirtmez. Bazı günler. Adana'nın ilçeleri. Evet, Adana'nın ilçeleri belirgindir. Kozan, Ceyhan alırsınız haritaya, bakarsınız Adana'nın ilçelerini sayarsınız. Herkes bunu haritada görür ve söyleyebilir. Bu küme belirtir Adana'nın ilçeleri. Ayın birkaç günü ama hangi? Belirsizlik var. Belirsizlik olan kişiden kişiye değiştiği için ayın birkaç günü küme belirtmez. Çift rakamlar. Çift rakamlar E ifadesinde evet herkes sayar. 2, 0, 2, 4, 6, 8. Herkes sayabileceği için, herkes tarafından iyi tanımlandığı için küme belirtir çift rakamlar arkadaşlar. Herkes tarafından belirleniyorsa küme belirtir. Kişiden kişiye değişiyorsa küme belirtmez. Küme gösterimlerine geldik. Evet, güzel bir yıldırım bilgisi ekranda. Kümeler büyük harfle adlandırılır arkadaşlar. Kümeye ait olan nesnelerin her biri ait olduğu kümenin bir elemanıdır. Küme içinde bir eleman yalnız bir kez yazılır. Kümeler üç farklı şekilde gösterirler. Venn, liste ve ortak özellik yöntemleri. Bu bilgiyi yıldırım bilgilerinden sonra gelin hep beraber bunlarla ilgili soruları çözmeye arkadaşlar. Ayıramadım burayı, hemen ayırmaya çalışıyorum. Örneğimiz var. Örnekte diyor ki bize 5'ten küçük doğal sayıların oluşturduğu kümeyi 3 farklı şekilde gösterelim. Arkadaşlar bunu herkes sayabilir. 5'ten küçük doğal sayılar. Doğal sayılar sıfırdan başlar. Bakın 4, 3, 2, 1, 0'a kadar. Kapalı şekillerle ifade etmenin adı Venn şemasıdır. Ve büyük harfle gösterilir dışarıya. Venn şeması içerisindeki her bir elemanın başına nokta konur. Farkındaysanız bir nokta koyduk, elemanı yazdık. Başka bir nokta koyduk, başka bir elemanı yazdık. Yani her bir elemanın başına nokta konur. Bunun adı Venn şemasıdır. Kapalı şekiller içerisinde gösterilir. Liste yöntemi nedir? Şimdi kümenin adı büyük harfle yazılır, eşittir koyulur. Şu eğrili büğrülü parantezler arasına her bir eleman arasına virgül koyularak gösterilen tekniktir. Burada şu uyarıyı yapacağım. Siz burada eleman sayısını bulurken arkadaşlar neye dikkat edeceksiniz? Her bir virgülle ayrılmışları sayacaksınız. Bakın Parantezden virgüle kadar 1, virgülle virgül arası 2, virgülle virgül arası 3, virgülle virgül arası 4, virgülle parantez arası 5 tane eleman saydığınız için burada diyeceksiniz ki 5 elemanlıdır. Hani bunu da araya vurgulayayım dedim. Bu liste yöntemi parantez içerisinde virgül kullanılarak yazılan yöntemin adı listeydi. Ortak özellik yöntemi nedir arkadaşlar? O eğri büğrü, o süslü parantez içerisinde yazı diliyle ifade edilmesi. Ortak özellik yöntemi yazı diliyle ifade edilmesi, süslü parantezin içerisine yazı diliyle ifade etmeye, yani yazarak ifade etmeye özelliği, bunun adı ortak özellik yöntemi oluyor. Bakın kapalı şekil Venn şeması, parantez süslü eğri büğrü parantezler içerisine virgül koyularak elemanların gösterilmesinin adı liste. O süslü parantezlerin içerisine yazarak ifade edilmenin adı da ortak özellik yöntemi olmakta arkadaşlar. Gelin güzel bir örnekle pekiştirelim listeyi, özellikle Venn şemasını. Bize diyor ki soruda 2, 4, 6, 8, 10 elemanlarından oluşan A kümesinin liste Venn şeması yöntemleriyle gösteriniz. Arkadaşlar kümeler büyük harfle gösterilir. A'yı yazdık, eşittir dedik. Süslü parantez içerisinde bu elemanlar olacak. 2 yazdık virgül, 4 yazdık virgül, 6 yazdık virgül, 8 yazdık virgül, 10 yazdık. Bunun adı listedir. Liste neydi? Süslü parantezler içerisinde elemanlar arasına virgül koyularak yazılması. Bir de size şunu vurgulayacağım. Her bir eleman nasıl görünüyorsa o şekliyle elemanıdır. Şimdi Venn şemasında da kapalı bir şekil içerisine elemanların başına birer nokta koyularak gösterilir. Parantez içerisinde virgül koyularak yazılmasının adı liste. Kapalı bir şekilde noktalar koyularak gösterilmesinin adı da Venn şeması. Şimdi güzel bir sorumuz var. Soru diyor ki kelebek kelimesindeki harflerle oluşturulan A kümesini liste yöntemiyle yazalım diyor arkadaşlar. Şimdi ekranı durdurun. Önce siz bir kendi kendinize yazabiliyor musunuz? Bence bakmanızı tavsiye ederim. Ben şu an hemen çözüme geçiyorum. Arkadaşlar kelebek, biz ne dedik? Küme içerisindeki elemanlar aynı olan elemanlar bir kez yazılacak. Bakın 3 tane E harfi var. 1, 2, 3. Ama virgülle gösterirken bir tanesini yazacağız. Bakın 2 tane K harfi var. Bir tane K yazacağız. Sonra L var. Sonra B var. Bakın liste yönteminin adıdır bu. Virgüller kullanılarak elemanlar gösterildi.
Şimdi biz burada size çok güzel bir yıldırım bilgisi aktarmak istiyorum. Şu sembolün adı kümeye ait olma. Ama bu sembolün üzerine şöyle çizgi çekilirse bu sembol de kümeye ait olmama anlamına gelir. Bu elemanı kümeye aittir. Üzerine düz çizgi çekilirse kümeye ait değildir. Bir A kümesi verildiğinde bu kümenin eleman sayısı bakın büyük harflerle parantez içerisinde kümenin adı iki parantez içerisinde yazılıyor. Dışarıya da küçük harfle S yazıyor. Bu sembolle gösterilmiş eleman sayısı. Örnek mesela burada yukarıda nasıl bulacaktık eleman sayısını? Bakın virgüllerle ayrılmış her bir elemanı alıyorum. Bakın 1, 2, 3, 4. Bakın virgüllerle ayrılmış her bir elemanı aldım. A kümesinin eleman sayısı 4 olduğu için SA eşittir 4 dedim arkadaşlar. Şimdi daha da iyi pekiştirmek adına elemanı ifadesini, eleman sayısı ifadesini bu örneğimizi hep beraber bakalım. Biraz uyanık olmanız gerekiyor bu soruda. A kümesinin içerisinde E var. Süslü parantez içerisinde F gördünüz. Çok ayrıntı uzatmak istemiyorum. A ve L kümeleri için bunlardan hangileri doğru? Bakın tik olanlar doğru, çarpı olanlar yanlış. Hadi gelin hep beraber kontrol edelim. Birincisinde bize diyor ki A kümesinin eleman sayısı 4 demiş. Doğru demişiz. Beraber sayalım. Ben size nasıl öğretmiştim? İlk süslü parantez içerisinde virgüllerle ayrılmış her bir ifade elemandı. Bakın süslü parantez virgül 1, virgülle virgül arası 2. Bakın bu 2 oluyor. Şurası bizi böyle ne görüyorsak odur elemanı. Virgülle diğer virgüle kadar 3. Virgülle süslü paranteze kadar 4. Evet, A kümesinin eleman sayısı 4'müş, doğru. Bir de bize diyor ki şu süslü parantez içerisinde E elemanı değildir A'nın diyor. Ben size şunu söyleyeceğim arkadaşlar, bu da doğrudur. Şimdi elemanı ve elemanı değil sembolü ilk süslü parantezlerin içerisinde nasıl görüyorsanız öyle algılayacaksınız elemanını. Bakın bir daha tekrarlıyorum. İlk süslü parantezler içerisinde nasıl görüyorsanız, mesela burada E'yi E olarak görüyorsunuz, hiçbir şey yok. E elemanıdır A'nın. Burada şunu süslünün içerisinde F görmektesiniz. Buna diyeceksiniz ki süslünün içerisinde F elemanıdır diyeceksiniz. Ama burada bakın ikincisi doğru kabul ettik. Neden? Ben E harfini süslü parantezlerle görmüyorum. İçeride direkt E olarak gördüğüm için bu ifade yani elemanı değildir doğru verilmiş. Evet, elemanı değil bu E.
Şu şekilde E elemanı değil ama tek başına doğrusu nasıl olur, elemanı nasıl yazarız derseniz E harfini direkt E olarak gördük. E elemanıdır A demek doğrudur. Yani elemanı sembolü de. Bu ifade de doğru, bu da doğrudur. Onu demek istiyorum. Yani nasıl görüyorsak eleman olma durumu o şekilde ifade edeceğiz. Bir de bize ne demiş? F elemanıdır A'nın. F bakın burada tek başına yok. Tek başına görmüyoruz. Burada iki, bakın süslü parantez arasında var. Burada da süslü parantezin yanında EF var. Yani ben tek başına bu kümenin içerisinde F'yi görmediğim için bu ifade yanlış. Bir daha tekrarlıyorum. Nasıl görüyorsak o şekliyle elemanını ifade edeceğiz. Elemanı sembolü o zaman kullanacağız. Tekrar bize ne demiş? G elemanıdır A'nın. Ben tek başına G'yi görmemekteyim. G'yi nasıl görmekteyim? Süslü parantez içerisinde GH olarak görmekteyim. Bu da yanlış. Yani bu ifadeler bize doğru bir şekilde verilmiş. Beşincisinde bize diyor ki 2 elemanıdır L'nin. Evet, L kümesi içerisinde 2'yi direkt bu şekilde görmekteyim. Bu doğru bir tik atılmış o yüzden. Aynı şekilde bize diyor ki ben 2 ve 5'i süslü parantez içerisinde elemanı olarak kabul etmiş L'nin. Yanlış demişiz. Bakalım öyle bir şeyi direkt görmekte miyiz? Hayır. Bu şekliyle ben direkt görmüyorum. 2'yi ayrı görüyorum, 5'i ayrı görüyorum. Ya da süslü parantez içerisinde 2, 5, 6'yı beraber görmekteyim. Bu ifade yanlış. Doğru yani yanlış. Sonra yedincisinde bize diyor ki süslü parantez içerisinde 4 elemanı değildir L'nin. Evet, bakıyorum arkadaşlar. Evet, 4 yalnız başına bu şekliyle verseydi, sadece 4 verseydi elemanı doğru olurdu. Bu ifade doğru. Evet, böyle bir eleman yok burada. Elemanı değil yani. Bize diyor ki elemanı değildir diyor. Doğru şekilde ifade etmiş. Sonra L kümesinin eleman sayısının 7 olduğunu söylemiş. Gelin L kümesinin eleman sayısını nasıl öğretmiştim? Virgüllerle ayrılan her bir ifade. Bakın L'de virgüllerle ayrılan şurası 1. Virgül 2 virgül arasında 2. Bu virgülden diğer virgüle kadar 3. Bu virgülden bu virgüle kadar 4. Virgülden paranteze kadar 5. L kümesinin eleman sayısı 7 değil 5'tir. Evet, bu da çarpı olacak. Doğru ifade edilmiş arkadaşlar. Şimdi yıldırım bilgisi var yine arkadaşlar. Elemanı olmayan kümeye biz ne diyormuşuz? Boş küme. Boş küme sembolü yuvarlak, yani 0 yazıp üzerine çizgi, düz çizgi çekeriz veya süslü parantezin içerisinde hiçbir eleman olmazsa bu boş küme anlamına gelir. Örnek veriyorum. 9'dan büyük rakamlar. Arkadaşlar rakam deyince herkesin aklına 0'dan 9'a kadar olan sayılar gelir. Küme belirtir ama 9'dan büyük rakam olmadığı için boş kümedir. Umarım anlaşılıyordur. Yani insanların aklına rakamlar geliyor. Sıfırdan başlıyorlar. 9'a kadar sayabiliyorlar ama 9'dan büyük rakam dünyada olmadığı için, kullanılmadığı için bu bir boş küme olmakta. Haftanın B harfiyle başlayan günler. Şimdi haftanın günleri deyince insanların aklına pazartesiden salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazara kadar gelir günler. İnsanların aklına bu günler geliyor. Herkesin aklına aynı gün geliyor ama B harfiyle başlayan gün olmadığı için bu küme de boş kümedir. Aman dikkat, aman dikkat arkadaşlar. Bakın burada bir A kümesi verilmiş. Süslü parantez içerisinde tekrar boş küme sembolü yazılmışsa bu küme boş değil, bir elemanlıdır. Neden? Süslü parantezden süslü paranteze kadar bir tane eleman sayabildik. Boş küme değil. Bazen ya farklı test kitaplarında bunu boş küme midir diye öğrencilerimizi düşürmeye çalışıyorlar. Sakın düşmeyelim arkadaşlar. Şimdi kümelerde işlemler var. Bir yıldırım bilgiyle hatırlayalım. Kümelerde kesişim işlemi var arkadaşlar. Bir de birleşim işlemi var. Eğer iki kümenin ortak elemanlarının oluşturduğu küme varsa buna biz kesişim kümesi deniyoruz. Bakın ters N gibi bu sembolle gösteriliyor. Hemen örnekle anlayalım. A kümesinin elemanları A, B, C, D. B kümesinin elemanları B, C, F, G. Bakın ortak olanlar. Bakın A'da B var, B'de de B var. A'da C var, B'de de C var. O zaman A kümesiyle B kümesinin kesişim kümesi dersek B ve C elemanlarını yazacaksınız. Bu liste yöntemiyle. Venn şemasıyla da şu şekilde gördünüz. Bura A, burası B. Ortak olanlar bakın ikisinin ortak yeri B ve C. Burası kesişim. Şurası bakın turuncuya boyayacağım şimdi orayı. Bu gösterilen kısım kesişimdir. Ortak olan elemanlar buraya. Hem B'nin sınırında hem de A'nın sınırında, ikisinde de ortak olduğunu anlıyoruz Venn şeması kümesiyle. Şimdi arkadaşlar ikinci bir yıldırım bilgimiz gelmekte. Burada da diyor ki iki kümedeki bütün elemanların oluşturduğu kümeye birleşim kümesi denir. Bakın U gibi bardak gibi düşünün, içerisine bir şeyleri döküyoruz, birleşiyorlar. Bu sembolle gösteriliyor. Her iki kümenin elemanları. Burada neye dikkat edeceğiz birleşimi gösterirken? Her ikisinde ortak olan eleman yine bir kere yazılacak arkadaşlar. Bakın A kümesinde 1 ve 2 var. H kümesinde 2 ve 3 var. İkisinde ortak olan ikiler. Ama bakın birleşim A, birleşim H yazarken 1, 2, 3, 2 bakın 2 tane var ama bir tanesi yazılır. Venn şemasıyla bakın nasıl göstermişiz. Bura A kümesi, burası H kümesi.
İkiler ortak olduğu için şu kesişim yerine 2'yi yazmışız. A'nın diğer elemanı 1'i uzak şuraya. H'ın diğer elemanı 3'ü buraya yazmışız. İşte birleşim denince bunun hepsini alıyoruz. Burada olduğu gibi ya da ayrık kümelerse, yani ayrı ayrıysa birleşim sorulursa ikisindeki elemanları ayrı ayrı göstereceğiz arkadaşlar. Şimdi biz artık kümeleri genel hatlarıyla tanıdık. Hadi gelelim bölüm değerlendirme sorularıyla, testiyle daha da yerleştirmeye. Sorumuz şöyle. Aşağıdakilerden hangisi bir küme belirtir? A. Türkiye'nin bazı illeri. Bazı sözcüğünden biz net bir şey anlamıyoruz. Kesin değil. Adana mı, Ankara mı, Afyon mu biz bilemeyiz. A şıkkı küme belirtmez arkadaşlar. Sınıfımızdaki kız öğrenciler. Sınıfımızdaki kız öğrenci alırsınız mesela 5G sınıfı, 6G sınıfının öğrencilerini listeden bakarsınız. Kız öğrencilerin hepsini bulursunuz. B şıkkı arkadaşlar küme belirtir. Sınıfımızdaki kız öğrenciler belirgindir. Herkes tarafından bulunabilir. Listeye alır bakarsam ben kız öğrencileri küme olduğunu belli bilirim. Ama C şıkkına bakalım tekrar teyit etmek adına. En sevilen türküler. Arkadaşım kimi Çanakkale türküsünü sever, kimi de gider başka bir Suna türküsünü sever. Kişiden kişiye değişir en sevilen türküler. C şıkkı da küme belirtmez. D şıkkına bakalım. En güzel çiçekler. Bana göre en güzel çiçek nedir? Güldür. Ama bir başkasına göre papatyadır. D şıkkı da kişiden kişiye değiştiği için küme belirtmez. Doğru cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. Hemen gelelim ikinci soruya. Bir A kümesi var. A kümesinin içerisinde bir eleman, bakın şurada bir eleman, farkında mısınız Ayşe? Virgülle parantezle virgül arası şurası tamamen bir eleman. Bakın virgülle virgül arası şurası ikinci eleman. Virgülle virgül arası burası üçüncü eleman. Virgülle virgül arası burası dördüncü eleman. Virgülle parantez arası burası beşinci elemanı saydım ve bana diyor ki kümenin eleman sayısı kaç? Bakın gösterdim. 1, 2, 3, 4, 5. 5 elemanlıdır. Aman sakın düşmeyin. Şurada süslü parantez içindekileri de sayayım. Hayır. Bizi ilk ilgilendiren ilk süslü parantezlerle ilk virgüller. Bakın süslü parantezden virgüle 1. Bu virgülden şu virgüle 2. Bu virgülden bu virgüle 3. Virgülden virgüle 4. Virgülden paranteze 5. Virgüllerle ayrılmış her bir ifade bizim elemanımızdır arkadaşlar. Bakın size şuradan bir aşağıda K kümesinin içerisine Berika. Berika ifadesi yazdım. Bu K kümesinin eleman sayısı nedir dedim. Bunu belki bazı öğrenciler hepsini her bir harfi sayacaktır. Hayır arkadaşlar, virgül var mı? Süslü parantez içerisinde virgül var mı? Yok. Ben ne dedim? Virgüllerle ayrılmış her bir ifade eleman. Ama burada virgülle ayrılmamış öğretmenim. Evet, o yüzden arkadaşlar virgülle ayrılmamış parantezden paranteze bir tane elemanı olduğu için biz bunu K kümesini bir elemanlıdır diye kabul ediyoruz. Aman ha! Verdiğim yıldırım bilgilerini özellikle not alın, kaydedin, tekrar tekrar dinlerseniz çok harika öğrenirsiniz. Videom burada bitti arkadaşlar. Lütfen like atmayı hatırlayalım. Hepinize de iyi günler diliyorum.